Well, Joanna, she runs the country. She runs in Durban and in Transvaal. She makes a few of the people happy. Oh, she don't care about the rest at all.
Eşim Zehra Hanım'ı takdim ediyorum. Zehra Hanım'ı öpüyorum.
Give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, give me hope. Joanna, for the morning comes, give me hope. Joanna, give me hope, Joanna, give me before the morning comes. I hear she makes all the golden money to buy new weapons any shape of guns. While every mother in a
İlelebet bunların aynı yastıkta kocamalarını ve uyum içinde hayatlarının idamesini Cenab-ı Hak'tan dilerim.
Gönlümüz sevgi dolu, e, akrabalık özlemleriyle dolu, e, saygı içinde toplandık. E, en güzel duygular içindeyiz. Ve o duygularla yüzükleri takacağız inşallah. Duygu'nunkini siz takın. Murat damat adayımızın senin yüzüğünü de ben takayım.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Daha aday bunlar.
Tamam, takılıyor, takıldı, takıldı. Arkasından Murat'ınkini takıyoruz. Evet. Evet.
Makas kesmiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Kesmiyor, kesmiyor. Kesmiyor, kesmiyor.
Birazcık heyecanlıyım tabii ki yani. on senemiz verdik bu davaya. Baksana da nerelere geldik. Niye bana sokuyorsun ya gözüme gözüme? Hakkımızda hayırlısı. İnşallah güzel olacak her şey. Daha güzel günler bizi bekliyor sevgilim.
Herkese burada olduğu için ben öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ee, birlikte arkadaşlarımızla ve genişleyen ailemizle tamamıyla büyük bir aile olduk ve ben gerçekten hepinize te- tek tek teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için ve burada bizi yalnız bırakmadığınız için. İnşallah hep beraber böyle mutlulukla bir ömür geçirmemizi sağlarsınız.
Joanna, for the morning comes, give me hope. Joanna, give me hope. Joanna, give me before the morning comes, before the morning comes, before the morning comes.
Bir dakika, hangi şarkıyı söyleyelim Dilekçim? Tavukları pişirmişim, Hacı Murat'ı çarşıya gönder.
Duyguyu vermenin acısına. Duyguyu vermeye hiç hazır değiliz.
Ya herhalde içlerinde ilk giden bendim. Üç sene önce o benim yanımdaydı. Her şeyimde her zaman ilk koşan Duygu oldu. Ben az önce yalnız röportajda anlattım zaten. Yani kalktım oralardan buralara kadar geldim. Gelip bir elimi öpme yok. Gelip bir benimle ilgilenme yok. Allah bize ben ettim o etmesin ne olur evlenme Duygu, yapma bunu.
Biz her zamanki arkadaşlarımızın yanındayız. İyisi bu kadar.
E, birliktelikle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Evet. Mutluluklar dileriz. <laughs>
Ben de kötü kalpli görümce oluyorum.
Bu bana dedi ki benim kocam dedi. Ben mi dedi kocam dedi. Karar ver dedi bana.
Benim
Kahvesi yapıyordu. Mutfaktaydı. Herkes hazırlanıyor. Evde bir telaş.
Şu bayan, bayan, bu bayan. Kendisiyle az önce sokakta tanıştık. Gelelim dedik. Tamam, kes, kes bir dakika. Kes. Kız tarafı olarak.
Boş var mı içeride boş? Boş var mı?
Cezmemle çek beni.
Duygu'nun şerefine, Murat Milli kardeşimizin şerefine.
Bye. Çok heyecanlıyım. Bu bıdırık yaklaşık yirmi beş yıldır benimle, hatta yirmi altıncı yılımızdayız. Onun için çok seviniyorum. Çok uzun süreden beri tanıdığımız, güvendiğimiz, bildiğimiz biriyle bir hayata adım atıyorlar ve çok mutlu olacaklarına inanıyorum. Kardeşime, Murat'a mutluluklar diliyorum ve hep onlara destek olacağımı söylüyorum. Teşekkür ederim. Umuyorum her şey çok güzel olacak ama asla şunu unutma ki ben ayağımı sürmeseydim hiçbir yere gidemezdim.
Onu çok çok fazla çok fazla seviyorum. Ee, bana kardeş gibi yakındı. Hani bugün böyle onu bu şekilde böyle mutlu görmek gerçekten benim için böyle çok farklı bir duygu. Ağlamak <laughs> istemiyorum. Ee, ona çok mutluluklar diliyorum. Zaten sevdiğim insanla beraber Murat'ı hepimiz çok seviyoruz. Tanıdık, sevdik, beğendik. Ben Duygu'nun zaten e, evlilik olayının üstesinden çok güzel gelebileceğini düşünüyorum. Bence bizim ailemizde yıllardır ilk ve her zaman <laughs> evlenmesi gereken zaten oydu. Onu çok seviyorum. Muhteşem bir ev hanımı, muhteşem e, bir anne ve ileride de takriben mutlu bir aileye sahip olacağına inanıyorum. Onu çok seviyorum.
Bu iş Dünya Bir Toz Bulutuydu'dan sonra on sene öncesine dayanıyor. Duygu'nun Murat'la nişanlanıyor olması çok büyük bir şey, çok güzel bir şey ve çok içime sinen bir şey. Zaten Murat da çok eski, çok değerli bir arkadaşım. Gerçekten çok delikanlı bir insan.
Ve eminim ki Duygu'yu bulutların üstüne çıkartacaktır. O yüzden bu kararlarını sonuna kadar destekliyorum. Ne olursa olsun hep bir arada olmak benim için her zaman en önemli, en güzel olan konu. Öyle söyleyeyim. Çok duygu doluyum. Yani her an ağlayabilirim. Nişan töreninde ağlak bir tip görürseniz bilin ki o ben olacağım. Duygu'yu da Murat'ı da çok seviyorum. İkisine sonsuz mutluluklar diliyorum.
Senin adına mı?
Duygu benim herhalde on beş, on yedi, yirmi, yirmi iki bilemeyeceğim artık kaç yıllık arkadaşım olduğunu. Bildim bileli hayatımda olan bir insan. Benim için çok önemli, çok değerli, çok bambaşka bir yere sahip. Hani tek dileğim çok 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 mutlu olsunlar inşallah. Taktıkları alyans bir ömür parmaklarından çıkmasın. Murat'ı da çok seviyoruz. Sanki o da yirmi yıldır hayatımızda gibi. Dilediği her şey gönlünce olsun. Her şey istediği gibi olsun.
Hani derler ya, bir insanla kırk yıl görüşme, bir gün karşına çıksın ve sanki dün görüşmüşsün gibi samimi ol. Öyle bir insansın benim için. Seni mutlu görmek beni çok mutlu ediyor. Murat'la inşallah bir ömür boyu mutlu olursunuz. Seni çok seviyorum. Eniştemi de çok seveceğim <laughs> tabii ki doğal olarak. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizi çok.
Ben kamera arkasına daha yatkın bir insan olduğum için önünde biraz böyle afallıyorum. Yaş otuza varınca, Duygu da nişanlanınca onun şakalarına bir yenisi daha eklenecek. Benim için bir iş arkadaşından, bir patrondan daha öte bir insan. Murat da aynı şekilde çok e, sevecen, şen şakrak, neşeli bir insan. E, ikisine de mutluluklar diliyorum. İkisini de çok seviyorum. Buradan öpüyorum.
Hayatımda ilk defa antidepresan aldım. Ama sen şanslı bir adamsın. Ama umarım sadece güzel olur. Ben şu an kendi açımdan bakıyorum.
Evet Ceren Hanım, siz bu nişanla ilgili neler düşünüyorsunuz? Ben çok mutluyum. İkisi de çok eski arkadaşım. E, Duygu'yu bin dokuz yüz doksan dokuz yılı on üç Eylül gününden beri tanıyorum. Murat'ı ne zaman tanıdığımı bilmiyorum. Liseydi, lise sondu sanırsam ki. Çok seviyorum ikisini de. Murat'ı arada gıcık oluyorum. Gerçekten bir insanı sinir edebilecek her tür özelliğe sahip olmasına rağmen Duygu'yu mutlu <laughs> edeceğini düşünüyorum. Teşekkür ederiz Ceren'cim. Teşekkür ederiz canım.
Seviyorum ikisini de. Duygu tabii benim için ayrı bir yakın zamanda arkadaş, çok güzel arkadaşlarımız, dostumuz oldu. Güzel yani Duygu her zaman yanımızda oldu. Biz de her zaman onun yanındayız. Kelimelerle anlatılmıyor yani, yaşanır. Her mangalda <laughs> buluşmak üzere.
Her ikisine de mutluluklar diliyorum.
Duygucuğum, Murat'cığım, ikinizi de çok seviyorum. Bir ömür mutluluklar diliyorum ikinize de.
Şimdi e, ikisi de ayrı ayrı mutlu olmayı çok hak eden insanlar. Ne gülüyorsun oğlum? Kişi olarak da ayrı ayrı mutluluğu hak eden insanlar ama birlikte daha çok hak ediyorlar. Güzel bir hayat onları bekliyor. Ne güzel. Mutluluklarının inşallah devamını diliyoruz. Allah bir yastıkta kocasın. Bundan sonra da tamamını erdirsin.
İnşallah Allah tamamını erdirsin. Sizi çok seviyorum. Mutluluklar diliyorum.
Hayırlı, uğurlu, mutlu, mesut olsun inşallah. Dünya bir toz bulutuydu Duygu, seni seviyorum. Murat'ı da seviyorum. Mutlu olun.
Bim bam bom, çok şükür dostlar. Duyguşumun bir sevgilisi var.
Hırsından çatlasın düşmanlar. Artık Duygu'nun da nişanlısı var.
Mua!